Merhaba arkadaşlar, yeni bir tarifle karşınızdayım. Bugün sizinle şerbeti kaynatılmadan yapılan harika bir irmik helvası tarifi paylaşacağım. Ee, şimdi e, ocağımızın altını açalım. Malzemelerini de sırasıyla söyleyeceğim. yüz gram kadar tereyağım var. Onu, onu öncelikle tenceremize alalım. Bu eridikten sonra şöyle bir su bardağı irmiğim var. Ee, tam ölçüsünü tutmasını istiyorsanız hepsinin birebir olması lazım. Mesela bir su bardağı irmiğim, bir su bardağı şekerim, bir su bardağı da suyum var. Ee, şerbeti de kaynatmayacağım için irmiği kavururken burada ayrı bir kapta şekerini eriteceğim. İçine de şöyle şu kadar ceviz ekleyeceğim. Böyle rondodan çekmedim, elimle parçaladım. Biraz dişe gelsin istiyorum. Şimdi önce yağımız şöyle güzelce erisin. Tereyağı kullanmak istemezseniz margarin de kullanabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış tabii ki. Hatta şimdi yağımız erirken şekerimizi, şerbetimizi de eritelim. Bir su bardağı şekerim vardı. Bir su bardağı da suyum var. Böyle karıştırarak eritmemiz lazım. Şekerin iyice erimesi gerekiyor çünkü. Şerbeti kaynamadığı için de çok pratik oluyor. Evet, şimdi irmiğimizi ekliyoruz. Bir su bardağı da irmiğim vardı. Şimdi ölçüyü ben e, bardak olarak hesaba kattım ama mesela ne, ne kadar yapmak isterseniz, diyelim çay bardağıyla yapmak istediniz. Şerbetinde bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı su veya kaseyle yapmak istediniz diyelim. Yine aynı ölçülerde birebir yapacaksınız. Bu ölçüler tam kıvamında oluyor. Şimdi irmiğimizi rengi böyle pembeleşinceye kadar, renk alana kadar kavurmamız gerekiyor. Altını da biraz kısalım hatta, böyle çok altı açık olursa yanabilir. Böyle sabırla tabii bunu kavurmamız gerekiyor. Şimdi bir yandan da şerbetimizi de eritelim yavaş yavaş. Şekerimiz erisin.
Ben bunu ara ara karıştıracağım erimesi için. İrmiğimizi de yakmayalım tabii bu arada. Şerbetimizi eriteceğiz derken. Rengi sanki böyle yavaş yavaş dönmeye başladı. Şimdi cevizini atıyorum. Cevizini de dediğim gibi böyle parça parça dişe gelsin istediğim için elimle parçaladım. Böyle büyük büyük parçalar halinde içine atıyorum. Bir çay bardağı kadar siz ayarlayabilirsiniz. Hani az seviyorsanız az, e, hatta daha fazla seviyorsanız da daha fazla da ekleyebilirsiniz tabii ki. Hatta içine hiç karıştırmayıp üstüne de ilave edebilirsiniz. Biraz da böyle cevizle kavuracağım. Rengi zaten böyle yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Hafif renk alıyor. Evet, bence bu kadar yeterli. Gördüğünüz gibi rengi böyle hafif dönmeye başladı. Şimdi biraz daha kavurursam da yanabilir. Yanmasını da istemiyorum. Şimdi altını daha da iyi kapattım. Şerbetini vereceğim. Tabii şerbetini verince biraz dikkat edin. Sıcak olduğu için birden e, sıçrayabilir. Şekerini de şöyle son kez bir karıştırayım. Tamamını erittim zaten. Şimdi şerbetini veriyoruz. Şöyle yavaş yavaş vereceğim. Şimdi kaynayınca da biraz suyunu çekince kapağını kapatacağız ve dinlenmeye bırakacağım. Sonra şerbetini çekecek. Daha sonra yemeğe hazır. Şimdi kaynasın. Zaten hemen kaynar sıcak olduğu için. Kaynadıktan sonra da altını kısacağım.
Evet, gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Şimdi altını kapatıyorum. Biraz suyunu çekmesini bekleyeceğim. Yeterli. Şerbetini de şimdi ağzını kapattıktan sonra zaten çekmeye başlayacak. Kapağını da kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum.